Çorum'da yeni tip koronavirüs salgınına karşı mücadelede ön saflarda yer alan sağlık çalışanlarından hemşire Gülşah Aralık, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde ilk kez anne olmanın mutluluğunu yaşıyor.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde çalışmakta olduğum Çorum Eğitim Araştırma Hastanesi'nde doğumumu gerçekleştirdim. Bir erkek evlat dünyaya getirdim. Ben bir Samsunlu olarak son dönemlerde yaşanan kadına şiddet olaylarından dolayı üzüntü içerisindeyim. Bir erkek evlat sahibi oldum ve onu çevreye, insanlara, kadınlara karşı daha duyarlı, saygılı yetiştireceğimi düşünüyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz tekrardan kutlu olsun.
Maşallah.
Oy.
Yavrum.
Bak şey. Bak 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 bak.
Sarı sarı. Kumral olmuş bak.
Hı. O da nasıl uyanıyor ya?
Elinden görünmez ki.
Hı? Kime benziyor? Gözlerine. Mini de. Kedi hadi.
Bugün çıkaracak mı? Kan tahlili yapılacak, ne bir şey daha
Emine çatı çatı.